Merhaba sevgili kova burçları. Ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söylüyor. Sevgili kovalar, bu hafta biraz temkinli olarak başlayın. Duyacağınız haberler, sizinle alakası olmasa da bir yalan yanlış söz, sizin de içine dahil edildiğiniz bir dedikodu vesaire canınızın sıkılmasına sebep olabilir. Parasal konularda belki beklediğiniz paralar gelecek ama anında geldiği gibi ekstra çıkan masraflar, borçlar gidecek. Bu yüzden de biraz sıkıntı yaşamanız olası. Aile, çocuklar, çocuklarınızla ilgili olaylar biraz karışık hale gelebilir. Oğlunuz veya kızınız var ise ve evlenmeye niyet ettiği bir kız veya erkek yüzünden belki onların ailesiyle bir anlaşmazlık, belki bir karşıtlık, çocuğunuzun problemleri sizin canınızı sıkabilir. Yurt içi yurt dışı bağlantılarınız gündemde. Belki yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Belki yurt dışındasınız da yurt içi memleketinize gitmek istiyorsunuz. Uygun zamanı vakti kolluyorsunuz. Ufak tefek sağlık sorunları. Yoğun çalışıyorsanız, uykusuz kalıyorsanız enerji düşüklüğü sizi biraz halsiz bırakabilir. Bu hafta biraz temkinli olun. Aile içinde eşler, aileden birisinin sağlık problemleri mi var? Bir operasyon mu geçirmek zorunda? Kalple ilgili bir problemi var. Allah şifa versin. Bununla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Sevgili kova bayanları, kendinize bir dünya yaratmaya çalışıyorsunuz. Belki kötü bir evlilik yaşadınız. Belki ihanet, belki anlaşmazlık. Sil baştan bir yuva kurmaya çalışıyorsunuz. Ama yorulduğunu hissediyorsun. Sabırlı ol. Sevgili kova beyleri, belki geçmişte yaşanmışlık, bir aşk, bir ilişki, vaatte bulunduğunuz ama sonradan ihanet ettiğiniz ya da ihanete uğradığınız ya da herhangi bir vesileyle ayrılmak zorunda kaldığınız bir insana karşı yeniden duygularınız mı depreşiyor? Onu görmek, onu aramak isteyebilirsiniz. Ama o insanın tavrı yüzünden de şaşırabilirsiniz. Ya bu beni çok seviyordu. Ben olmazsam olmuyordu. Şimdi niye böyle tavrını görebilirsiniz. İlişkiler konusunda zıtlaşmalar, kavgalar, tartışmalar, hatta negatif etkiler gündeme gelebilir.
Temkinli olun. Öte taraftan yine uzun süre olan beraberliğini evliliğe doğru götürmek isteyen kova burçlarımız da var. İş konusunda kendi işinizi yapıyorsanız, özellikle inşaat sektörüyle bağlantılı işiniz varsa işlerinizde yoğunluk kazanacak bir sürece giriyorsunuz. Yeni yerler, yeni işte iş imkanları gündeme gelebilir. Diyelim inşaatla alakalı işte araç, vinç veya herhangi bir şeyin ticaretini yapmaya karar verdiniz. Bu konuda bağlantılar kurdunuz. Tereddütlü başladınız ama inşallah sonu güzel gider. Evet, biraz sıkıntılı bir süreç. 3-4 gün biraz sabredin, öfkeli davranmayın. Ama ondan sonra daha bir rahatlama var. Bolluk, bereket sizin olacak. Kazanacaksın, paraya kazanacaksın ve planlarını yap. Yavaş yavaş ılımlı hareket et. Bir davan varsa davanı kazanabilirsin. Bir konuda haklısın, ısrar ediyorsun. Karşındaki insanlar kabul etmiyor. İşte bir anda senin istediğine gelebilirler. Bu da sana hem maddi hem manevi huzur verecek. Evet, zorlu bir süreç birkaç gün ama ondan sonra sabrının karşılığını alacağın, düşmanlarına karşı kuvvet kazanacağın bir dönem. Eksik bir şey var. Mesela bir adağın vardır, adağını yap. Dua okuyorsundur, yarım kalmıştır, duanı yap. Hapiste olan biri vardır, Allah kurtarsın. Eşindir, arkadaşındır, yakınındır. Bunun çıkmasını bekliyorsundur. Biraz da üzüntü içindesindir. Bunlardan inşallah kısa zamanda sürpriz gelişmeler var. Kendinize bakın. Kendinize yönelin. Sizden bir tane daha yok. Çıkın, dolaşın, oksijen alın, gidin bir kafede oturun, bir kahve için. Hayata karışın. İnsanlarla aman aman konuşmak zorunda değilsiniz. Bir parka gidersiniz, oturursunuz. Bir hayvanın başını okşayın. Bir kuşa yem atın. İnanın bunlar bile insanın ruhunu iyileştiriyor. Biraz eklem ağrıları ve alerjik reaksiyonlar sizi zorlayabilir. Buna dikkat edin inşallah. Hadi bakalım, Allah'ım her şeyin hayırlısını versin size. Sağlık, afiyet versin. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Hayvanlarımızı unutmuyoruz. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmıyoruz. Hayvan sahibi oluyoruz. Bir cana can oluyoruz.
Güzel bir hafta olsun. Lütfen dediğim gibi temkinli davranın. Enerjinizi yoğunlaştırın. Tartışmalardan uzak durun. Allah'ıma emanet olun. Güzel bir haftanız olsun. Sağlıklı, bereketli bir haftanız olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.